Özledim sesini ne olur konuş Bir gül açtır zamanların ötesinden Karanlıklar içindeyim kapkarayım bugün gel Gök mavisinden deniz mavisinden bana bir şarkı söyle İçimde bir şey kımıldıyor Gözlerim kan çana, yorgunum, uykusuzum, bir baksana ne haldeyim deli divane. Yaralıyım, çaresizim, umutsuzum. Bana bir şarkı söyle. Yağmur ol yağ üstüme. Güneş ol ısıt. Dökül karanlığıma ışıklar gibi. Al beni en uzaklara götür. Sesin aksın içimde bir pınar gibi. Bana bir şarkı söyle. Bütün renkleri kat birbirine, buran buran bir turuncu getir geçen yazdan, bir tüy gibi, bir bahar dalı gibi, hafiften, inceden, güzelden, en beyazdan, bana bir şarkı söyle. Bazen kar nasıl hazin yar bilirsin, kurşunu bir gökyüzünden ağlamaklı. İşte öyleyim, kap bugün gel. En hüzünlü sesinle, en dokunaklı bana bir şarkı söyle.